Şimdi Ovaya geldik. 2. bölümdeyiz. Arkadaşlar sapıyla toplayacakmışız kirazları, öyle dediler. Sapıyla. Yok. Ben toplayacağım.
Ben toplamayacağım.
Niye korkuyor musun?
Hayır ben bakacağım.
Ben sapı çıktı bunun. Sapıyla da olsun. Öyle değil. Ben şuradan topluyorum. Alın video.
Abla gel.
Arkadaşlar tadı çok güzelmiş. Arkadaşlar bayağı topladım, ben 10 tane falan topladım şu anda.
Ben.
Evet. Ben toplamaya gelmemişim, yemeğe gelmişim be.
Baba. Ya gel.
Arkadaşlar burada çok güzel kirazlar var. Toplayayım be. Ay, elim gözüktü. Nasıl toplayacağım bilmiyorum. Ben topladım aslında çok.
Abi gel.
Yetişemedim. Arkadaşlar buralarda harika kirazlar vardı.
Hocam.
Ben bir poşet alayım. Götüreceğiz. Ne oldu? Aa, yazık oldu. Dur ben de hemen gideceğim şuraya.
Arkadaşlar şimdi şimdi sonuna geldik.
Gel gelin.
Şimdi
Sonunda değil, sonunda değil oğlum.
kapatmaya gidiyorum.
Ay, kapatmayacağız ki daha. O daha çok yapacağız. Arkadaşlar şuraya bakın.
Şimdi kapatmaya geldik.
Sen söyle.
Şimdi kapatmaya geldik. Bay bay.
Kapatmıyoruz. <laughs> Onun için herhalde. Ben bunların hepsini neredeyse ben topladım. Bekir hiçbir şey yapmıyor. Bekir sadece yiyor. <laughs> Bekir de orada sus be diyor. Arkadaşlar gelin gelin.
Arkadaşlar, canım acıyor arkadaşlar.
Burada dolu var. Bakın. Koyacağım koyacağım. Koy.
Ya bırakayım ben.
Koydum koydum. Allah bana da ayağımı.
Ya.
Kaçırın.
Eyüp yardım et. Eyüp.
Niye ben sana yardım ediyorum? Sen yiyorsun sadece.
Elime koyuyor. Elime koydu.
Bekir'in ayakkabısı çıktı. Nasıl topluyorum be? Bana öyle. Arkadaşlar sizin için emek harcıyoruz, böyle videolar çekeceğiz diye. Düştüm.
Arkadaşlar ben geziniyorum. Arkadaşlar Eyüp'ten Bekir abi orada daha kiraz topluyor.
Her taraf yer var.
Oturacağım. Nerede oturacağım ki?
Her taraf bak, oturmak için yer var bak.
Onlar oturma işin değil.
Şurada. Bak böyle otur. Şu yukarıda çok var.
Bak oturmadım.
Evet arkadaşlar şurada da erik ağacı var.
Gelme gelme, hiçbir şey yok.
Ve yoruldum, bir de buranın gidişi yok ya oraya kadar.
Eyüp. Eyüp. Arkadaşlar şimdi Eyüp'le Bekir abime kışkırtma yapacağız. Hadi gidelim.
Hadi gelin.
Arkadaşlar burada taş bulaşıyor her tarafıma. Ama bacağım ayağıma bulaşıyor. Çünkü ben kısa kolluyum. Arı sürdü bir de.
Arkadaşlar şuralara bakın. Buralarda dolu dolu ağaçlar var. Bu ağacın ne olduğunu bilmiyorum. Ağaç mı bu ne bilmiyorum. Bir sürü kiraz topladık. Şu anda ben tutuyorum. Hava iyi gözükmüyor ki. Çok güzel değil mi ya? Vallahi kendinin tavlaması çok güzel. Şuralara bakın, şu ağaca. Kiraz. Kirazları görüyor musunuz bilmiyorum. Zoom yapayım birazcık. Gözüküyor mu? Gözükmüyor galiba. Bekir çağırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi videoyu durduruyorum. Bakın çok güzel ağaçlar var.
Hep abi de. 1, 2, 3, 4, 5. Kazandım.
Safiye dön. 1, 2, 3, 4, 5.
Eyüp dur. Ama kazanır, kaybedersek.
Safiye dön.
Hayır. Ya bir şey yapacağız.
Bekir dön.
Bak kaybedersek şey yapacağız. Çiğ yumurta yedireceğiz evde. Eyüp, Bekir, Doğan.
Hadi gidelim ya.
Ben
Gidiyorlar. Arkadaşlar şöyle size göstereyim zoom yaparak şuraları.
Ege bana.
Bakın şurada büyük bir dağ var. Şimdi ben göstereyim size arkadaşlar. Şuralarda köyler var. Gözüküyor mu? Oralarda işte köyler var arkadaşlar. Köyler var. Çok güzel bence.
Evet.
Daha da şey olmuyor.
Yani böyle bir şey burası.
Ben size bir göstereyim. Bakın baştan boya.
Evet. Ay arkadaşlar biz de çok yorulduk valla.
Güneşe bakın.
Ölüyoruz arkadaşlar, biz yorulduk.
Şu güneşe bakın, size göstereyim.
Gözüküyor mu ki?
Gözükürse çekeceğim.
Bak bakayım.
Çok kötü kameraman olabilirim. Güneşe bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir tane bulut var. Zoom yapacağım. Gözüküyor mu ya? Şu buluta bakın. Sonra başka bulut alıyorum şu anda. Siz buluta bakın. Başka bulut. Şurada var, gözüküyor mu? Birazcık var. Uçaklar uçuyor galiba. Çok sesler çıkıyor. Uçak uçmuyor ki artık. Ben niye öyle bir şey söylüyorum? Uçak mı uçuyor? Şuradan ses geliyor. Vallahi uçak uçuyor bir yer. Şuraya bakın arkadaşlar. Bu ne acı ya? Yorumlar açık olursa yazabilir misiniz? Açık olmayacak tabii ki de, biz yüzümüzü gösterdiğimiz için. Yola bakın. Dur size yolu çekeyim. Arkadaşlar. Burası birazcık şey olduğu için arkadaşlar böyle böyle. O yüzden yürüyemiyorum. Yavaş şey yapıyorum. Şu yola bakın.
Yoruldum.
Şu yol.
Zor geldim.
Buraya dönün diyor. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz lan dönünce? Bekir'e çekelim.
Ay,
Bekir, Bekir, Bekir dur. Bekir dön. Çözül.
Hemen bakın. Ya bir yerde uçak uçuyor galiba. Neyse ya.
Arkadaşlar bu video bomba gibi like gelirse Aydın'a da video çekeceğiz. Biz Aydın'a gideceğiz.
Gidersek tabii.
Evet, gidebilirsek. Yani evet, orada da videolar gelecek büyük ihtimalle. Evet yani bu videoya bomba bir like geldiğinde. Yani toplamı, yani bizim önceki part var ya, bir de birinci bölümle ikinci bölümün toplamı kaç olursa yani çok like sayılıyor da işte öyle.
Hadi o zaman devam edelim. Evet de zoom şey yapamadım arkadaşlar. Heh, tamam.
Zoom mu yapıyorsun ha?
<laughs> Seni zoom yaptım. Ama tam yüzümü göstermedim arkadaşlar.
Arkadaşlar aşırı derecede yoruldum. Bağırdım oğlum. Arkadaşlar ben aşırı derecede yoruldum. Bittim. Peki ne düşünüyorsun?
Acıyor.
Hiçbir şey düşünmüyorum. Ne oldu Safiye de yap zaten acıyor acıyor diye.
Buram acıyor ya, baksana.
Evet tamam. Biz şimdi arabaya geçeceğiz ya. Hadi gelin.
Bak ne diyor biliyor musun? Güldür güldürdü. Terbiyesizlikte zilba adam ya. Terbiyesiz de zilba adam ya.
Gidelim, araba çok uzakta. Yok ya, oralara kadar gittik.
Gidemiyorum.
Araba nerede daha?
Dağda. Oraya kadar, yükseğe kadar gideceğiz orada. Ağaca kadar gideceğiz.
Nasıl gideceğiz? Allah seni.
Sivrisinek mi?
Hayır tamam.
Ben bunu da yürüyeceğim. Herkes taşlarda yürüsün, küçük taşlarda. Çok iyi fikir. Hadi çekmiyor muydun? Hı, çek. Beni de çek. Neden var? Ama hani Safiye abi. Ay canım sulandı. Sulandım ben. Dondurma.
Keşke elimize de üzüm böyle kiraz alsaydık ya fotoğraf çekerken, biz fotoğraf çektik de. Arkadaşlar. Araba.
Aa, dondurma deyince ağzım sulandı.
Arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Çünkü daha çok zamanımız yok.
Aa, bunun adı neydi?
Azıcık daha dondurmacıya falan gideceğiz galiba.
Türk bayrağı mı?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu Türk bayrağı. Türk bayrağı.
Türk almanya.
<laughs>
Arkadaşlar biz bagaja gideceğiz çünkü çok kişi olduğumuz için. Hadi hadi Safiye.
Ya.
Hadi Safiye çabuk. Hadi hadi Safiye kazandı.
Aa, benim.
Arkadaşlar ellerimiz de çok yapış yapış oldu ya kiraz topladığımız için. Neden bilmiyorum. Oh be, bacaklarım, ayaklarıma çıkartacağım.
Arkadaşlar bakın. Ben tozumu alıyorum.
Ben de çıkartayım bari. Allah, bacaklarım gitti be. Benim de. Onun basma bacağım. Arkadaş öyle rahatladım ki, öyle rahatladım bacaklarımdan ayakkabıyı çıkarttım diye. Oh şöyle attım bakın. Bacaklarımı arkadaşlar şöyle attım. Ay verme lan kamerama.
Arkadaşlar. Ya kameraya getir çocuğu. Kameraya getir.
Tamam tamam.
Kameraya gel. Kameraya getir. Kameraya getir. Kameraya getir.
Arkadaşlar.
Kameraya getir.
Dur Safiye.
Kameraya.
Arkadaşlar biz şu yoldan geldik. Şu yoldan.
Evet arkadaşlar.
Ve gidişimiz de o yoldan olacak.
Birisi bizi kapatsın.
Ne kalacak mı? Zombiler gelecek. Ayakkabılarımızdaki kumları boşaltıyoruz. Bildiğiniz gibi çok kum vardı orada.
Evet. Ben şu an buralarımı temizleyeceğim.
Oralarda ne var? Ha, kirler bizde de alıyordu onlar. Yani okuldan gelince. <laughs> Evet. Bakir.
Evet arkadaşlar şöyle zoom yapayım.
Zoom yap Bekir, bak şuraya yap, buraya.
Ben çok sallıyorsam arkadaşlar çok özür dilerim. Bakın zoom.
Şurada işaret var.
Ben görüyorum.
Orada göster.
Bulanık gösteriyor kamera.
Ya oğlum.
Bakın böyle şöyle bir şey yani.
Çok saçma.
Arkadaşlar.
Ya babamları bekliyoruz.
Ya çok sıkıldım burada. Ne zaman gelecek? Tik tak tik tak.
Kuşları ötürüyor.
Tik tok tik tok.
Dur bir bak. Arkadaşlar der belki.
Arkadaşlar biz kapımızı açık tutacağız ve öyle gideceğiz.
Bu hayır yok, gitmeyeceğiz.
Gideceğiz.
Hayır. <laughs> Arkadaşlar burada sesi full açın, nasıl kuşlar ötüyor?
Ben öyle.
Sesi var. Sesi full açın, çok güzel olur. Arkadaşlar şimdi bağıracağız ormanda kanalımızın ismini söyleyerek.
Alo.
3, 2, 1.
2, 1. Arkadaşlar İkizler oyunda.
ONLİNE İKİZLER oyunda. Bir daha.
Hadi 1, 2, 3.
1, 2, 3. Online İkizler oyunda.
Online İkizler oyunda.
Kanalına abone olun.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
gidiyoruz.
Öyle yorgunum ki bana hiç bakmayın.
Arkadaşlar
Bana hiç bakmayın. Ben çok yorgunum.
ben de bak.
Evet arkadaşlar şimdi bakkala gidiyoruz. Bakkal yol vardı.
Bakalım şuradan.
Aa, traktör geliyor imdat. Biz ama maskesiz gidiyoruz.
Bilmem. Ben size tarif ederim. Ben size tarif ederim.
Nasıl gidiyor? Bakkal falan gidiyor. Arkadaşlar inşallah kaybolmayız.
Safiye doğru gidiyoruz değil mi?
Dalga mı geçiyor, elma mı yiyor, tahta mı geçiyor, ben anlamadım ki.
Yönlendiriyor. Doğru gidiyoruz değil mi? Doğru mu gidiyoruz? Evet devam ediyoruz ya. Doğru mu gidiyoruz Safiye?
Evet doğru
Bak kaybolmayalım mı?
Oraya gitmiyoruz. Bu tarafa gidiyoruz.
Arkadaşlar neyse artık işte. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.